Düzce'de Avrupa Birliği Bakanlığı tarafından desteklenen Sürdürülebilir Ulaşım Projesi'nin açılış programına katılan Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu açılışın ardından Düzce'de incelemelerde bulundu. Metek Mahallesi'nde karayolları tarafından yeni geçit yapılması planlanan bölgede incelemelerde bulunan Bakan Uraloğlu daha sonra Düzce Belediyesi'ni ziyaret etti. Burada belediyenin yapmış olduğu çalışmaları inceleyen Bakan Abdülkadir Uraloğlu daha sonra esnafları ziyaret etti. Esnaflara işlerinde kolaylık dileyen Bakan Uraloğlu sokak üzerinde vatandaşlarla da bir süre sohbet etti.
Eyvallah, yerinde gördük. Biraz bunu gözlerimizle de konuşalım. Ondan sonra ne yapacağımıza bakalım. Oldu mu?
Ablacığım biraz açalım. Çok yakın. Yürüyerek gideceğiz.
Sayın Bakanım. Buyurun. Afiyet olsun.
Ulaştırma Bakanımız.
Afiyet olsun. Hayırlı işler olsun. Nasılsınız, iyi misiniz? İşleriniz nasıl? Ateşin karşısında. Hadi bakalım.
Diğer abi. Tamam, yeterli abi şimdi.
Evet, selamünaleyküm. Hayırlı işler olsun.
Sayın Valim hoş geldiniz. Valim de sözü vardı, gelecekti, daha gelmedi, sebep oldu.
Sayın Bakanım, dükkan bizim, beğendiğiniz bir şey varsa hemen paketleyelim. Başkan yardımcımız
Öyle mi? Nasıl işlerimiz?
Şükür başkanım. Fena değil.
Bunlar esnaftan tüfek gibi duruyor.
Normal tüfeği hepsi. Yerli üretim.
Beyşehir'de
Evet, Konya'da.
Ha.
%90'ı Konya'da üretiliyor, İstanbul'da üretiliyor.
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Evet. Hayırlı işler olsun. Hayırlı günler olsun.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız? Büyük mağaza dışarıdan.
Evet, selamünaleyküm. Merhaba, nasılsınız?
Nasıl işlerimiz? Şükür. Delikanlı da şey, emziği koymuş. Allah bağışlasın, hayırlı günler olsun. Eyvallah. Peki.
Sayın Bakanım, Hoş geldiniz.
Hayırlı işler olsun. Nasılsınız?
Hoş geldiniz. Hamdolsun, hoş geldiniz.
Selamünaleyküm, kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Hamdolsun, sizler de iyisiniz.
Ulaştırma Bakanımız.
Tanıyorum.
Nasıl işleriniz?
Şeref verdiniz. Şükür Allah'a, hamdolsun. Elhamdülillah.
Şeref bulduk.
Elhamdülillah.
Ha, bu doğalgaz isteyenlerin işini karşıladın bak.
Evet.
Esnafımız kızacak. Ona göre başkanım bak.
Değerli bakanım.
İsim neydi?
Hasan Yıldız.
Hasan Bey, eyvallah.
Değerli bakanım, bütün köyler doğalgaz istiyor.
Maalesef.
Ya nasıl olacak o? İmar geçmesi lazım. Yani zaman alacak. Ama uğraşacağız.
İnsanlar Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Bakalım, hoş geldiniz.
Bulduk, sağ olasınız.
Nasılsınız?
Sağ olasınız. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz.
Hayırlı günler olsun.
Hoş geldiniz. Sağ olun. Siz de hoş geldiniz. Sağ olun.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Hoş geldiniz.
Hanımefendi merhaba. Kolay gelsin.
Nasıl işlerimiz?
Şükürler olsun. İşlerimiz.
Allah bereket inşallah.
Allah bereketini versin. Çok şükür biz de iyiyiz.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Eyvallah. Peki görüşmek üzere.
Allah razı
Hayırlı günler olsun. Hoş bulduk. Sağ olasınız. Nasılsınız? Eyvallah. Şöyle şöyle dolaşıyoruz anca geçeriz. Siz mi işletiyorsunuz? Nasıl işleriniz? Allah iyilik versin. Görüşmek bulduk. Aleykümselam.
Buyurun şifa niyetine.
Öyle mi?
Tabii.
Bunu tadacağız mecbur.
Benden hızlısı mezarda başkanım, bak gördün.
Ha? Abi.
Buyurun. Şifa. Şifa olur inşallah.
Böyle lezzetliymiş ya.
Bize de var mı şifa niyetine? Her zaman ya. Paylaşımcıyız her zaman. Hepinize ikram edebiliriz.
Nasıl işleriniz?
Elhamdülillah çok şükür. Siz de iyisiniz inşallah.
Allah iyilik, çok şükür. Hayırlı işleriniz olsun.
Allah razı olsun cümlemize inşallah.
Görüşmek üzere.
Sizin de iyisiniz.
Sağ olasın. Birkaç adım arkadan alalım arkadaşlar. Biraz geniş. Şöyle buyurun. Şöyle buyurun.